Kameralarımızı başkente çevireceğiz. Şimdi de AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın, Ankara temsilcimiz Sedat Yazıcıoğlu'nun konuğu. Ben sözü Sedat Yazıcıoğlu ve konuğuna bırakıyorum.
Evet, Selvinaz Fettahoğlu, senin de söylediğin gibi konuğumuz AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın. Sayın Vekilim bir yandan da <laughs> mikrofonu yerleştiriyor. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
İçeride birazcık kızdırmışlar gibi galiba sizi, biraz bağırıp çağırmışsınız, öyle haberler geldi. <laughs>
Meclis Genel Kurulu alıştık artık muhalefetin tabii bu tür çıkışlarına karşılık bize vermek, bize de karşılık vermek düşüyor.
Neydi bu yolsuzluklarla ilgili?
Ya konu ne olursa olsun maalesef seviye bu noktada biraz bu dönem düştü. Yani muhalefet siyasette üretememenin, politika geliştirememenin, halkın sorunlarına çözüm getirememenin verdiği bir hırçınlıkla sürekli saldırgan, belden aşağı işte adeta hakarete varan bir takım açıklamalar, konuşmalar yapıyor.
Ben Ahmet Aydın'ı uzun süredir tanıyorum. Çok sakin bir insan. Ahmet Aydın'ı bile bu kadar delirttilerse. Evet. 2 saat önce Adalet Komisyonu Başkan Vekili Hakkı Köylü ile beraberdik. Onunla sohbet ettik. İşin yarın Adalet Komisyonu'na gelecek bu Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'yla ilgili değişiklikle ilgili biraz teknik yerini konuştuk. Tabii Ahmet Aydın'la biraz daha siyasi boyutunu konuşacağız. Önce yarın Adalet Komisyonu'na gelecek olan Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ne getiriyor? Yasası ne getiriyor? Atamalarla ilgili bir değişiklik yok dedi Sayın Köylü.
Evet, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun zaten seçilmiş şu anda 21 üyesi, Sayın Bakan'la birlikte kurul başkanı olmasa 22'ye var.
22 üyesi var.
Bunlar zaten 4 seneliğine seçildi.
Bunlar değişmeyecek değil mi?
Bunlar değişmeyecek.
Ha.
Değişecek olan nedir? Malum daire şeklinde bu kurul çalışıyor. 3 daire ve her dairenin farklı görevleri var. Dairenin görev tanımlamaları, dairedeki üyelerin yerleri, bunlar değişkenlik gösteriyor. Üyelerin sayıları dairelerle ilgili ama Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun şu anda seçilmiş üyelerine ilişkin herhangi bir şey yapmamız söz konusu değil. Çünkü onlar zaten müktesep hak 4 yıllığına seçilmişler. Gene HSYK üyesi olarak görev sonuna kadar, dönem sonuna kadar kendileri çalışacaklar. Tabii burada özellikle maalesef bizler de takip ediyoruz. Burada da genel kurulda da söylendi. İşte sanki AK Parti kendi yargısını oluşturuyor. Sanki AK Parti yargıyı tek eline alıyor gibi. Çok haksız, çok mesnetsiz iddialarda ve ithamlarda bulunuyorlar. Bakın bir defa ben şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani izleyicilerimiz de hakikaten muhakkak biliyordur ama bir defa Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu bir yargı merci değil. Bir yargılama yapan, muhakeme yapan bir konumda değildir. Dolayısıyla yargıya asla ve asla bir müdahale söz konusu değil. Nedir peki Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu?
Görev dağılımını yapan
Kesinlikle. Yani bakın yani biraz daha Bir benzetmeyle açıklayayım ben. Üst kurullar var. Düzenleyici, denetleyici işlemler yapan. Nedir? Radyo Televizyon Üst Kurulu, RTÜK gibi. İşte nedir? EPDK, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu gibi, Rekabet Kurulu gibi. Yani ilgili alanlarla ilgili en üstte düzenleyici, denetleyici işlemler yapan kurullar. Bunlar hep idari kurullar. Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu da bir idari kuruldur. İdari görevleri olan bir kuruldur. Dolayısıyla yargı makamı yargı merci değildir. Yargılama yapamıyor, yapmıyor. Ve oradaki bir değişiklik yargıya müdahale olarak asla algılanması mümkün değil. 2 kere 2 4'tür. Kaldı ki anayasamızın 140. maddesinde hakimler ve savcılar idari açıdan Adalet Bakanlığı'na tabidir derler. Adalet Bakanlığı'na bağlıdır idari işleri açısından. Bu yapılan da idari bir kurulda bir değişikliğe, değişime gitmektir. Ve bunu da bu yetkiyi de kim veriyor? Anayasa veriyor gene. Anayasanın 159. maddesinin son fıkrası işte atamalardı, birçok şey düzenliyor. İşte dairelerin çalışma şekli, sayıları, karar nisapları.
Yani çok başlık halinde ne var sizin getirmeyi düşündüğünüz, yarın komisyona getirmeyi düşündüğünüz değişikliklerde HSK ile ilgili birkaç madde halinde başlık önemli.
Bunlar işte yarın getireceğimiz HSK ile ilgili düzenlemede tabii kurulun anayasa gereği ihraç kararları yargı denetimine tabi değil bir defa. Şunu özellikle söylüyorum. Hakimler, savcılar, yüksek kurulu bir idari kurul olmasına karşın verdiği kararlar kesindir. Yargıya gidemiyorsun. Bir tek ihraç kararlarına karşı yargıya gidebiliyorsun. İşte yer değişikliğiydi, yükselmeydi, atamaydı, özlük işleriydi, diğer bir takım görevlerle alakalı olarak eğer hakimler, savcılar yüksek kurulu bir karar veriyorsa kendi içerisindeki itiraz mekanizmalarını işletiyor ancak orada sınırlanıyor ve kesinleşiyor. O karara karşı yargı yoluna gidemiyorsunuz, dava açamıyorsunuz. Peki hukuk devletinde bu doğru bir şey mi? Hayır. Biz ne yapıyoruz? Biz bu kurulun bir kısım görevlerini Adalet Bakanı'na vermekle, daha doğrusu kurul başkanına vermekle, kurul başkanı Adalet Bakanı'dır. Bunları aslında yargı denetimine açıyoruz. Yargı yolunu açıyoruz. Hukuk devletine uygun düşen de budur. Yani bu tür işlemlere karşı bakanlığın ya da işte başkanın, kurul başkanının idari işlemlerine karşı, eylemlerine karşı mağdur olduğunu düşünenler, haksızlığa uğradığını düşünen herkesin ona karşı yargı yoluna gidebilir. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz. Kurum bir kısım görevlerini yapıyoruz. Yine bu kurum tabi anayasada bir kısım yetkiler, görevler vermiş 159. maddesi. Ve bir takım çalışma esaslarını belirtmiş. Biz ona hiç değinmiyoruz, ona hiç karışmıyoruz. Çünkü anayasayı ihlal eden bir düzenleme değil. Peki ne yapıyoruz? 159. maddesinin son fıkrasında kanunla düzenlenecek alanlarda bir iyileştirme, bir değişiklik yapıyoruz. Nedir işte? Daireler 3 daire şeklinde çalışır. Evet, ona karışmıyoruz. Üye sayılarını düzenliyoruz. Bakın.
Bu dairelerdeki görev dağılımını yapacak.
Kesinlikle. Şimdi 3 daire şeklinde bu kurul çalışıyor. Bu kurulun daire sayılarında ciddi manada biz takım değişiklikler yapıyoruz. Kurulun daire sayılarında. Yine bu dairelerin görev tanımlamalarında değişiklikler yapıyoruz. Çünkü birinci ve ikinci daire 5 üyeden oluşacak bu teklife göre. Üçüncü daire 11 üyeden oluşacak. Çünkü üçüncü dairenin görev yükü artıyor. Onun üye sayısı da artıyor. Ve dairelerden birinin verdiği bir karara karşı bir üst daire bir sonraki daire sırayla takip eden diğer daireye itirazda bulunma yetkisi veriyoruz. Hem görev tanımlamalarında hem dairelerin sayılarında değişiklikler yapıyoruz. Şu anda mevcut halinde her daire 7'şer üyeden teşekkül ediyor. Biz onlarda bir takım değişiklikler yapıyoruz. Bunların dairelere seçim usullerinde bir takım değişiklikler yapıyoruz. İşte bu kararların yargı denetimine açılması noktasında bir takım değişiklikler yapıyoruz. Tamamen Anayasanın 159. maddesinin son fıkrasında kanunla düzenlenebilecek alanlara ilişkin bir takım yetkileri de düzenlemeler yapıyoruz, değişiklikler yapıyoruz. Ve bunu yaparken de asla ve asla yargısal bir alana bir müdahalemiz söz konusu değil. Bunu özellikle, çünkü çok çarpıtılıyor bu. Bunu özellikle vurguluyorum. Anayasaya da bir aykırılık yok. Çünkü anayasada düzenlenen kısımlara da en ufak bir müdahale söz konusu değil. Salt kanunla düzenlenecek alanlara ilişkin bu ve benzeri değişiklikler yapıyoruz.
Yani siz biraz bahsettiniz ama yani yeni görev dağılımını Adalet Bakanı yapacak. İşte o şubelerin bölümler arasında daire başkanları, başkan vekilliği Adalet Bakanı seçecek.
Evet. Genel Sekreterlik, evet.
Yeni görev dağıtımı. Yani bu yargı bağımsızlığını bitirir iddiası var muhalefetin çok büyük.
Adalet Akademisi.
Yani bakan çok fazla mı üste çıkıyor, çok fazla mı öne geliyor?
Hayır.
Yani yargının önüne mi geçiyor? Öyle bir endişe var.
Kesinlikle bakın bu bir yargı faaliyeti değil, bunların icra ettikleri faaliyet kurulun. Bir yargı faaliyeti değil. Anayasanın 140. maddesi zaten hakimler ve savcıların idari açıdan Adalet Bakanlığı'na bağlı olduğunu söylüyor zaten. Dolayısıyla asla ve asla yargı bağımsızlığını ihlal etmiyoruz. Kaldı ki bakın o dairelerin görev alanlarına ilişkin, o dairelere yapılan atamalarla ilişkin o bütün her şeyi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yargı denetimine açıyoruz. Yargı yolu açılıyor. Doğru olan bu değil mi? Yani idarenin her türlü işlem ve eylemleri yargı denetimine tabidir demiyor mu? Anayasa bizi bunu emrediyor. Biz bunları aslında Adalet Bakanlığı'na vermekle bunlara yargı yolunu açıyoruz. Yani haksızlığa uğradığını düşünen insanlar ya da kurumlar, kişiler neyse bunlar yargı yoluna gidebilecek. Dolayısıyla yargı bağımsızlığına kesinlikle bir müdahale söz konusudur. Müdahale yapan kimdir biliyor musunuz yargı bağımsızlığına? Müdahale yapan bu HSYK'nın kendisidir. Çok açık söylüyorum. Bakın anayasamızın 130. 138. maddesi mahkemelerin bağımsızlığını düzenliyor. Yargı bağımsızlığını düzenliyor. Orada ne diyor? Hiçbir organ, merci, makam görülmekte olan bir davaya ilişkin olarak görüş bildiremez, tavsiyede, telkinde bulunamaz, karar alamaz diyor değil mi? Çok açık bir şekilde anayasamızın 138. maddesi buyurucu bir madde, emredici bir madde ve bunu emrediyor. Görülmekte olan bir davayla ilgili görüş beyan edemezsiniz. İşte tavsiyede, telkinde bulunamazsınız, emir veremezsiniz diyor. Peki bu HSYK ne yaptı?
Şu adli kolluk yönetmeliğinin iptali Danıştay'da görüldüğü sırada bunlar haksız ve hukuksuz bir şekilde bir araya gelerek Adalet Bakanı'nın dahi, başkanın haberi olmadan olmaması lazım. Çünkü gündemi başkan belirliyor. Başkandan da habersiz bir kısım üyeler bir araya gelip haksız, hukuksuz bir bildiri yayınlamadılar mı? Yayınladılar. Ve ne yaptılar? Danıştay'da görülmekte olan o davayı etkilediler. Ve Danıştay'da bir süre sonra yürütmenin durdurulması talebi verdi. Öyle değil mi? Öyle bir karar verdi. Şimdi Danıştay üyelerini kim seçiyor? Bu HSYK seçiyor. HSYK çok çıktı, ne yaptı? Görülmekte olan bir dava ile ilgili hukuksuz bir bildiri yayınladı. Bunun kanunda da anayasada da yeri yok. Peki yargıya müdahale eden kim oldu? Yargıya asıl müdahale eden gene bu yargıçlardan oluşan kurul oldu. Dolayısıyla biz şunu diyoruz. Her kurum, her kuruluş kendi alanına çekilsin. Hiç kimse anayasadan ve kanunlardan doğmayan bir yetkiyi kullanmasın. Haksızlık, hukuksuzluk yapmasın. Yapmaya çalıştığımız tamamen bu. Kesinlikle ve kesinlikle yargı alanına dönük en ufak bir müdahale bu açıdan söz konusu bu idari işlemlerdir. İdari işlemlerinde yargı yolu açıktır.
Şimdi siz gördüğüm kadarıyla HSYK'dan çok şikayetçisiniz, çok dertlisiniz Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndan ama Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu 2014'teki referandumdan sonra 195 ondan sonra oluşturuldu. Yani nasıl bir değişiklik yapacaksınız siz HSYK'da? Şimdi ünlü hukukçu Ergün Özbudun 2010'da kabul edilen, o referandumdan sonra kabul edilen HSYK'nın yapısının Avrupa Birliği standartlarına uygun olduğunu söylüyor. Yani sorun nerede? Burada sorun uygulamada mı acaba?
Peki acaba onu kabul ettiğimiz sırada ne diyorlardı onu bilemiyorum ama şimdi şu var. Meclis niçin vardır? Meclisin görevi nedir? Yasa koymaktır. Yasa yapıcıdır. Yasa koyucudur meclis. Siyaset niçin vardır? Tıkanan sorunlara çözüm geliştirmek, milletin talep ve beklentilerine uygun, milletin geleceğine uygun, milli iradeye uygun düzenlemeler yapmak. Şimdi bir defa biz daha önce de bu mecliste çok kanun çıkarttık. Bakın AK Parti iktidarı olarak hakikaten sayısız kanun çıkarttık. Ama çok ideal kanunlar da çıkarttık. Çok güzel kanunlar da çıktı. Ama baktık ki 3 ay 5 ay sonra uygulamada çok ciddi aksamalar çıktı. Çok ciddi yanlışlıklar oldu. Kanunu yanlış uygulayanlar oldu. Kanunun kendi içerisinde sıkıntılar olan durumlar olabilir, sorunlar olabilir. Tabii hem uygulamada, asıl uygulamada tabii ki sorun var. Ama onun dışında kanun içinde de zamanla öngöremediğimiz bir takım arızı durumlar olabilir.
Eksiklikler olabiliyor.
Eksiklikler olabilir, yanlışlıklar olabilir. Peki meclis bunun için vardır. Bazen 6 ay sonra bile getirip değiştirdiğimiz kanunlar var. O zaman biz bir defa bütün kanunları yaptık diyelim, meclisi kapatalım. Bundan sonra kanun yapmayalım. Bu böyle bir mantıkla gidersek. Yani ne değişti de ne gelişti de niye yeniden yapıyor? Evet, 3 yıl önce yaptık. Belki eksiğimiz olabilir, belki hata yapmış olabiliriz. Onun da ötesinde anayasadan, yasadan doğmayan yetkiler kullanılmaya başladı.
Yani yolsuzluk operasyonu adı altında artık hukuki soruşturmadan ziyade siyasi bir linç kampanyasına dönüşen bir olay var. Ve maalesef yargı ve medya destekli bir linç girişimi, milli iradeye yönelik bir gasp girişimi var. Siyaset rehin alınmak isteniyor. Bu süreçte siyaset tıkanan bu duruma çözüm geliştirmek zorunda. Millet için bunu yapmak zorunda. Milletin iradesi için bunu yapmak zorunda. Artık Türkiye'de milli irade egemendir, kusura bakmasın. Hiç kimse başka başka bir takım yollarla dolanarak bilmem ne yaparak bir şeyler elde edemez. Ha, haksızlık var mı? Yolsuzluk var mı? Tamam, yargı işini yapsın. Biz onların üzerine gidilmesin demiyoruz. Kim yapmışsa sonuna kadar üzerine gidilsin. Ne bulunuyorsa gidilsin ve varsa yaptığı ispat ediliyorsa da cezasını alsın. Ama 3 kişi 5 kişi yapmış ya da yapmamış. Çünkü masumiyet karinesi var. Soruşturmanın gizliliği var. Bir savcı ya bir savcı. Kendisi soruşturmanın gizliliğini ihlal ederse, ki bunu en iyi bilen bir savcıdır. Kalkıp başsavcının bilmediği, sanığın bilmediği, sanığın avukatının bilmediği, hakimin dahi bilmediği birçok konuda kalkıp operasyonla ilgili gazetelere böyle bildiri dağıtması hangi hukuk devletinde savcının görevidir? Böyle bir şey mümkün müdür? Asla ve asla bunu kabul etmek mümkün değildir. Dolayısıyla siyaset bazen milletin geleceğine yönelik bir takım operasyonlara da dur demek durumundadır. Ve bu açıdan da işte yasalar değiştiririz, yeni yasalar yaparız ama süreç içerisinde eğer gerçekten yasalar yanlış uygulanıyorsa, yasaların içerisinde kendisinden hataen yapılmış olan bir takım düzenlemeler varsa bunları gene değiştirmek bu meclisin görevidir. Milletin seçtiği vekillerin görevidir. Bizim şu anda yapmış olduğumuzda bu süreci, tıkanan bu süreci açığa kavuşturmak, milletin iradesini egemen kılmak ve her kurumun, anayasal ve yasal her kurumun kendi görev alanına çekilmesini sağlamaktır.
Evet, soruşturmaların gizliliğinden bahsettiniz. Çok uzun süren soruşturmalar var. Evet, 3 sene devam ediyor. 3 sene sürer mi soruşturma? 3 sene sonra açıklanıyor. Tam seçimlere giderken. İşte savcılar adliyenin çıkışında bildiriler dağıtıyor. Çok hiç görmediğimiz şeyler oluyor yargıda. Dışişleri Bakanı Davutoğlu diyor ki hukuk bizi denetler ama siyaset yapamaz diyor. Başbakan yargıya güvenim kalmadı diyor. Meclis Başkanı Çiçek de yargı bitmiştir diyor. Bunu söylüyorlar devletin en üstündeki insanlar. Yani yargıya nasıl güveneceğiz biz? Nereye gidiyor yani?
Tabii adalet mülkün temelidir. Bu adaletin gerçekten tesis etmesi ve en çok da hukukçuların bu işe dikkat etmesi lazım.
Yani size bir hukukçu olarak da soruyorum bunu tabii.
Yani tabii yargıyı mutlak surette yanlış yorumlayanlar, yargıyla ilgili yanlış bir takım temennilerde, isteklerde, taleplerde bulunanlar herkes ayrı olabilir ama en çok bu uygulayıcılar, yargıçların bir defa bu işin başındakilerin hukuka uymaları lazım. Yargıya riayet etmeleri lazım. Evet, bir operasyon olabilir.
Doğrudur, yanlıştır. Bu yargılamanın neticesinde ortaya çıkacaktır. Hiç kimseyi peşin hükümlü saymamak lazım. Ama bir savcı çıkıp da gerçekten soruşturmanın gizliliğini de ihlal ederek, kişi hürriyetlerine adeta saldırarak kalkıp bu denli pervasızca bir takım ifadeler kullanabiliyorsa ve bunu basınla paylaşabiliyorsa nerede kaldı masumiyet karinesi? Nerede kaldı soruşturmanın gizliliği? Nerede kaldı işte suçlu sabit oluncaya kadar herkes suçsuzdur ilkesi? Bakın şu anda Mustafa Balbay, CHP milletvekili ve tahliye oldu. Ve biz takdirle karşıladık. Bakın yerel mahkeme 34 yıl 8 ay mahkumiyet vermiş. Evet, kesinleşmedi ama biz hala ne diyoruz? Masumiyet karinesi var diyoruz. Yargılanmış ve 34 yıl 8 ay mahkumiyet almış yerel mahkemeden ama henüz Yargıtay'dan geçmediği için, kesinleşmediği için hala diyoruz ki ya masumiyet karinesinden bu istifade eder. Ama bunlar daha yeni. Soruşturmanın ilk aşamasında. Daha dava iddianame hazır değil. Daha dava açılmamış. Daha hiç kimse bilmiyor. Yani burada nasıl doğru, nasıl düzgün bir yargılama yapılıyor? Bu kuşkuları oluşturan kim? Bu işin başındaki adamlar. Dolayısıyla hepimizin dikkatli olması lazım. Hepimizin sorumlu olması lazım. Bu yargı hepimize lazım. Herkese lazım. Bu adaletin tesisini başta yargıçlar olmak üzere siyasiler de hepimizin de hakikaten tesisi için gayret göstermesi lazım. Dikkatli olması lazım, sorumlu olması lazım.
Başkanım, bir de yeniden yargılama var şimdi gündemde. Başbakan istiyor yeniden yargılamayı, Adalet Bakanı istiyor. Siz de istiyorsunuz yeniden yargılamayı. Peki hangi koşullarda olabilir, hangi formüllerle olabilir, mümkün olabilir? Yeniden yargılamada bir de kimler faydalanacak? Meclis İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Ayhan Sefer Üstün de dedi ki darbe suçu cezasız kalır dedi. Yeniden yargılama olursa. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Bakın Başbakanımız istiyor manasında tabii yanlış anlaşılmış olabilir. Başbakanımız varsa böyle bir usulü açıdan haksızlığa uğrayan, ciddi yanlışlar nedeniyle mağdur olan kimseler varsa bu bir araştırılsın, bir bakalım. Ama şu anda tabii bunun çok iyi konumlandırılması lazım. Şu anda Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun 311. maddesi çok açık bir şekilde hangi hallerde eskilerin iade-i muhakeme dedikleri, bizim yargılamanın yenilenmesi dediği husus hangi hallerde müracaat edilir çok açık bellidir. Yani mesela bir mahkumiyeti olan kişiyle ilgili o mahkumiyetine delalet teşkil eden konularla ilgili bir sahte belge ortaya çıkmışsa, yalan yere yemin verilmişse, yalan tanıklıktan dolayı işte bir tanık mahkum olmuşsa ya da ilgili hakim savcı o davaya bakan bir mahkumiyet almışsa gibi madde madde sıralamış. Hangi hallerde iade-i muhakeme mümkündür? Ceza Muhakemeleri Kanunu 311. maddesine bakan bunu görür. Ve bu sadece belli olaylara özgü değil. Bütün davalarda Bu mağduriyeti olduğunu düşünenler ya da haksız yere mahkum olduğunu, bu haksızlığın bir takım belgelerle, yeni çıkan bir takım delillerle ortaya çıktığını iddia edenler buna müracaat edebilir. Şimdi Sayın Başbakanımız şunu diyor. Orada bir hüküm var. Ama bunun dışında da gerçekten biz bir defa darbelerden yana hiçbir zaman tavır koymadık. Biz her zaman darbelere karşı durduk, dik durduk ve darbeciler eğer bugün yargılanabiliyorsa AK Parti'nin bu demokratikleşme sürecinde attığı adımlar içindir. AK Parti'nin dik duruşu sayesinde yargılanabiliyor bunlar. Biz kesinlikle darbelerle, darbecilere yönelik en ufak bir tutumumuz olmadı. Onların lehine. Biz hep darbelere karşı durduk, darbecilere karşı durduk. Ama bu tür davalarda, yani sonuçta biz insanız. Eğer gerçekten işin esasında değil de usulünde, yargılamanın usulünde çok ciddi yanlışlar yapılmışsa, çok bilinçli deliller, yanlış şaibeli deliller bir şekilde oluşturulup birileri mahkum edilmişse de bu haksızlığa da rıza göstermeyelim dedi Sayın Başbakanımız. Bu konuda olanlarla ilgili bir takım durumlar varsa bunu bir araştırılsın. Böyle bir şey var mı? Yok mu? Böyle bir formülasyon mümkün mü? Değil mi? Bu şu anda daha sonuçlanmış bir şey değil. Şu anda ortada da bir şey yok. Dolayısıyla işin esası bakımından darbelere karşı olan tutumumuz, tavrımız net. Ama bir takım haksızlığa uğrayanlar varsa, bir takım mağduriyetler oluşturulmuşsa da buna ilişkin bir çalışma yürütülsün. Bakalım, bir görelim, bir şey çıkarsa da.
Peki başkanım, tutuklu milletvekillerin tamamı serbest kaldı. En son BDP milletvekilleri serbest kaldı. İçeride bir tek tutuklu milletvekili kaldı. MHP'li Engin Alan. Onunla ilgili bir formülünüz var mı? Engin Alan'la ilgili.
Tabii Engin Alan şu anda tutuklu değil, hükümlü.
Hükümlü.
Evet, diğer salı verilenler tutukluydu. Henüz mahkeme kararı kesinleşmemişti ve hüküm kesinleşmediği için salı verildi. Engin Alan durumu farklı. Hüküm kesinleştiği için şu anda hükümlü durumunda. Tabii biz bundan sonraki süreçte de bu sıkıntıların yaşanmaması noktasında sadece Engin Alan yok. Şu anda işte mesela BDP'li milletvekili hakkında da bir mahkeme kararı biliyorsunuz kesinleşti. Sebahat Tuncel ile ilgili. Onunla ilgili de bir mahkumiyet var şu anda. Bu ve benzeri durumlarla ilgili bir takım şeyler yapılabilir mi? Milletvekili olup da sonra mahkumiyet kesinleşmesiyle ilgili. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi gene uzak durdu ama AK Parti, CHP ve MHP temsilcilerle ayrıca birer milletvekilleri aracılığıyla bir araya geldiler. Bir metin üzerinde hani olabilir gibi bir şey çıktı ortaya.
Ümit var diyorsunuz.
Ama bunu tabii her siyasi parti kendi yetkili kurullarında değerlendirdikten sonra tekrardan bir araya gelinir. Eğer olabilecek bir şeyse de yani biz buna uzak değiliz ama olabilirliği noktasında da iyi formüle edilmesi lazım. O konuyla ilgili işte tüm gruplar kendi içinde değerlendirecek o formülasyonu. O formülasyon üzerinde mutabık kalırsak olabilir belki.
Peki bir daha sorayım o zaman. Hem bir grup başkan vekili olarak, İktidar Partisi'nin grup başkan vekili olarak hem de hukukçu kimliğinizle Engin Alan serbest kalma ihtimali var mı?
Şu an için yok. Şu anda için yasal bir düzenleme yapılmadığı müddetçe yok. Çünkü hüküm kesinleşmiş durumda. Anayasal bir düzenleme falan ya da anayasa ile ilgili işte az önce bahsettiğim o.
Yasal düzenleme çıkar mı meclisten?
Bu anayasa değişikliği noktasında 3 grup bir araya geldi. Bir formülasyon üzerinde yani bir takım çekincelerle birlikte bir uzlaşı sağlandı aslında.
Evet.
Ama bunu her siyasi parti grubu kendi yetkili kurullarında değerlendirdikten sonra bir araya gelecek. Eğer o konuda herkes mutabık olursa olabilir. O zaman olabilir, tahliye olabilir.
Peki. Peki. Son olarak kapatıyoruz artık. Yerel seçimlere çok az bir süre kaldı. Yerel seçimlerde ne olur? Cumhuriyet Halk Partisi Ankara ve İstanbul'da çok iddialı, çok iddialı adaylarla gidiyor seçime. Bu yolsuzluk operasyonları, iddiaları AK Parti'nin oyunu söylendiği gibi 10, 12 puan, 14 puan düşürdü mü?
Çok yanlış bir şey düşürmedi. Bilakis AK Parti'nin oylarını arttı. Çünkü bunun oynanan bir oyun olduğunu milletimiz biliyor. Millet aydınlandı. Hakikaten AK Parti seçimle, sandıkla, milli iradeyle deviremeyenlerin farklı bir takım oyunlara tevessül ettiğini, yani burada da bakıyorsun oyun aynı oyun. Belki oyuncular kısmen değişmiş olabilir ama aynı oyun oynanıyor. Aynı tezgah var. Gezi'de nasıl bir tezgah varsa bir farklı versiyonu bu süreçte de yaşanıyor. Oyuncular kısmen değişiklik gösterse de diyorum ya, sahne aynı sahne, oyun aynı oyun. Dolayısıyla millet bunun farkında. Millet aydınlanmış ve emin olun oylarımız gittikçe de artıyor. Çünkü millet haksızlığa elinin üstüne çıktı.
50'nin üstüne mi çıktı?
Millet kesinlikle haksızlığa uğrayanın yanındadır. Bu millet her şeyi biliyor. Millet gerçekten biliyor. Yani şimdi kalkıp yani 3-5 hukuki soruşturmadan dolayı kalkıp bütün bir milletin geleceğiyle oynayan bir kesimin olduğunu bu millet biliyor. Bu millet bunu yemez. Bu oyunları nasıl bozduysa bugüne kadar yine bozar. Ben inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi zaten artık kendi cenahından bir ümidi kalmadı zaten. Neredeyse sağcılaşmaya başladı. Sağa doğru selam vermeye başladı. Yavaş yavaş işte bakalım hele gidebilecek mi gidemeyecek mi göreceğiz. Biz şunu gördük, söyledik. Tabii AK Parti milletin partisidir. Milletin talep ve beklentileri için hareket eden bir partidir. Milletin sorunlarının çözümü noktasında ne gerekiyorsa bugüne kadar diklenmedi ama dik duruşunu gösterdi. Bundan sonraki süreçte de gerek yerel süreçte gerek genel seçimlerde Bu tutumunu, bu kararlılığını sonuna kadar yürütecek. Marka kentleri oluşturmaya devam edeceğiz bu yerel seçimde de inşallah.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Evet, Ankara'dan bu kadar. Yargıda neler oluyor tartıştık. Yarın Meclis Adalet Komisyonu'na gelecek olan HSYK'daki değişiklikleri konuştuk. Konuğumuz AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın'dı. Ankara'dan bu kadar. Selvinaz Fettahoğlu, söz sizde.
Sedat Yazıcıoğlu ve konuğuna teşekkür ediyorum. Bültenimizde Başbakan Erdoğan.